Zombie Apocalypse.
Uy. Uy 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 uy.
Gelen yok Hüseyin, abartma ya.
Durun oğlum, heyecan yaptırmayın ya.
Sağımızda sağımızda.
Nasıl yok abi? Hemen yanımızla.
Vallahi ya.
Hangara geliyor bak.
Nasıl yok? Gözünü seveyim.
Benim hangara girecek.
Gelsinler.
Sen abi girme istersen.
Girdirme.
Geri çık İhsan abi.
Lan AK al, AK al, AK al.
Atlamayacağız mı? Hani bu atladığımız yerden şey yapamazsak patlayacağız demiştik.
Abi İhsan yok ki şu an, İhsan oyunda değil.
Ben buradayım abi, sizi
Adam bence
Bizi takip
dinliyorum.
duyuyor.
etseydi.
Bak adam <laughs> duyuyor bizi abi, niye duymasın? Biz şimdi
Aa, niye cevap vermiyor o zaman?
oynaysak adam yani bence bize huylanır İhsan abi oynarsak, devam edersek.
Sesi mi kapattı? Bence huylanmaz abi. Niye huylansın?
Olmaz ya.
Göz göre göre
3x ara.
Kendine soralım.
eğer AK'yi alıp da göz göze göre adamı vuramadıysa
Hı.
Haklısın abi.
benden
Al Mustafa abi 3x.
aa bu adamın da zoruna gider ha İhsan. Hüseyin al sana ben de şey vereyim.
Ağla 2x
Ben vurdum
Mali Apo
Mustafa abi sen.
ben. 30 tane buldum.
al Mali. Dikey tutamak da.
Dikeyim var abi benim.
Dikey değil mi Hüseyin?
Dikey tamam da var. Aa ses var.
Alırım abi.
Aynen.
Ben nereden geleyim?
Hüseyin 3x'i nereye attı?
Çatıdaydı ha.
M7'si var bunun ha.
Mal çatıda adam.
عن عرضنا فلسطين بإذن إن شاء الله مش تطلع
<laughs>
والله إسرائيل داعسة رقبتي يا اخواتي.
Nere lan çat?
Biri bayıldı.
Daha adam var.
Biri solda. Gel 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 gel.
Koş.
Bu tarafa gel. Onu baydım ben. Mali böyle bura bak.
İyi.
Bakıyorum kimse yok.
Var var Mali.
Bayılttım.
Daha adam var mı ki ya?
Onun baygını gelmedi ha hala.
Adamını tuttu muhtemelen.
Baba nasıl tuttu?
Bana da gelmedi daha.
O burada. Uy lootuna bak. Gelin abi gelin.
Ya AVM mermisi var burada. AVM'nin kendisi yok ama.
AVM bende. Vurduğum adamlar.
4 4 4. Abi bir tane adam burada donmuş.
Muhsin var. Mustafa.
Lan bu adamlar burada donmuşlar lan. Var benim Mosin'im.
Adamlar mı?
He.
8x bıraktım buraya.
6x mi 6x var.
Aldınız o 8x'i.
8x.
Nereye bıraktınız ya?
3x.
Uzun şarjör yok mu?
Uy AVM'ye bak.
Uzun şarjör ve dipçik lazım ha.
Abi bu içeridekinde olabilir. Şu arka taraftakinde.
4 kişi olsak burayı alamazdık ha. <laughs>
Ah Mustafa abi buraya hızlı girmen lazımdı, hızlı.
Ha ya. Girdim aslında, hızlı da girdim de. Ya Allah. <laughs>
Abi shift'e bassana, gözünü sevdim, shift'e bassana.
<laughs>
Basayım, basayım. Basıyorum.
Heh.
Mustafa sen can bas ve haber de.
Yok.
Var.
İstemiyorum la. Ama bu senden istediğim şu köprünün tepesine çık.
Ha ben sana bir tane vereyim.
Bu arkadan bize tuzak atanların tuzaklarını başlarına geçir.
Hadi inşallah.
<laughs>
Uy kasi.
Basar tabi abi. Oralar alanda mı Hüseyin? Alanda mı ucu filan?
Alanda, alanda.
Tamam biz de oraya geleceğiz şimdi.
Köprüde araç var. Şu tepeye çıkarsam var ya cidden nasıl uğurlar.
Köprüye çıkarsan adamları.
Abi fena kasi.
Uy!
Ne oldu lan Hüseyin?
Abi şeyden geliyorlar.
Al.
Kesin araba gelecek.
Hüseyin hadi eğitimlerin sonucu versin. Hadi Hüseyin.
Sonunda biri düştü.
Helal lan Ali.
Hadi şunu.
Ananı arvadını ya. 1 milyon tane mermi attım. Sonunda düştü adam. Tepe düştü ha, tepe düştü.
Bir kişi miydi?
Enemies ahead.
Bu tepedeler mi?
Kaç kişilerdim?
Aynen aynen. Abi bir arabaydı, ben arabanın hepsini taradım.
Kaç kişiler mal orada?
Bilmiyorum, sayılarını göremedim.
Ya ben niye o zaman tepeye çıkayım? Tutamayacak bu salak da şimdi. Allah'ıma tuttum ben.
Tuttu. Tuttu. Hüseyin yavaş. Hüseyin yavaş.
Tekte.
Hüseyin yavaş. Bitir onu, bitir.
Hüseyin nereye bayıyorsun? Hüseyin nereye bayıyorsun?
Yukarı yukarı. Senin yukarını Mustafa abi.
Üst evi. Baydım bir.
Hüseyin yine M4 M4 M4. Oo! Mustafa abi yukarısı temiz.
Öldü mü adamlar?
Mustafa abi yukarı temiz.
Bitti mi bunlar?
Öldü abi. Öldüler.
Lan Hüseyin dikkat et, ben burada
Tamam.
Tertemiz.
korkayım la.
La bir şey olmaz olmaz ama.
Arabamız var.
Tekte çıktım la. <laughs>
Ama Hüseyin dünkü antrenmanların faydası ha.
Onlardan mermi almam lazım. M2 M'nin
Mali gel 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 Mali.
Abi canım abi. Direkt oradan atladım. Dünya denediğimiz yerlerde.
Mali gel. Mali gel burada.
Uy çok kasıyor arkadaşlar.
Burada loot değil, loot'un manyağı var.
Ben şu köprünün karşısına geçeyim hele. Ona göre gelin siz.
Hüseyin aynen sen köprünün karşısına geç. Biz arabadan bastıracağız.
O AVM vuruşu neydi la? Üf.
Ha ya.
Ya Hüseyin'in silah kafası yerinde olunca oynuyor bu oyunu.
Oo.
Ama yok mermim eksik, yok silahım eksik, yok pipim eksik, yok bilmem neyim eksik.
Tim köprüyü mü tuttunuz? Aynen bunlar köprüyü tutmuş. Baba arabayla kapatıyorlar bak. Taha bak şimdi.
Hüseyin şu yok.
Hüseyin ses verme.
Dur Hüseyin biz ses yapalım bekle.
Oo Hüseyin yavaş, Hüseyin yavaş, Hüseyin yavaş.
Seni fark ederlerse vururlar.
Hüseyin yavaş. Aynen.
Hüseyin ses verme.
Mustafa abi gel gidelim gel.
Hüseyin biz arabayla gidelim.
Gel hele abi. Mustafa abi benimle gel.
Aynen biz arabayla gidelim. Hüseyin bekle abicim bekle.
Ama Mustafa abinin mermisi yok.
Ya dur dur.
Abi adamlar üstü önümde önümde.
Mustafa abi şeyi yok. Benzini yok. Benzini yok gel abi.
Bir tane kaldı. 3 baygın.
Arka taraf da kaçtı.
4 öldü.
Bittiler abi.
Devam et. Devam et. Devam et.
<laughs>
Oha ya adam helal olsun lan. <laughs> Artık var ya
Keklik
Bunlara
köprüyü
gibi
sıkıyorlar daha.
tutanlara
Hele şu kapatmaya
kanadımı.
karşı oynuyor.
bak abi. Nasıl kapatmışlar.
Dördünü de vurdum. Biri de iki tane şeyde öldü.
Del geç, del geç.
Çukurda.
Mali del geç bunları. Mali del geç bunları.
Abi bunları delip geçeceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yazık la adamlara.
Hele. Neye uğradığını şaştılar. Abi sol evlerden bunlara sıkıyorlardı. Biz geçek şu köprüyü. Alana kendimize atak sağ salim.
Uy bende 13 tane enerji içeceği.
Arkadaşlar. Hele şu arabalara bak.
9 tane ağrı kesici.
Hayvan ola hayvanlar.
İhsan gel, İhsan gel loot al.
Nasıl kapat? Abi farklı farklı arabalarla gidelim.
Yok la yok, hepimiz bir arabaya binek.
Tamam. Mustafa götür bizi.
Devam et.
Sola drop attı. Orada ev adamlar da var.
Sola da drop düşüyor sola.
Adamlar var bak Mustafa o evlerde.
Gideyim mi böyle?
Bunlara sıkıyorlardı.
Oynayak mı o evlere? Tamam.
Abi nereye gideceğiz? Çok açıkta gidelim ha.
Nerede durayım? Al Hüseyin, direksiyon al, direksiyon al, direksiyon al. Bas gaza aşkım, bas gaza.
La benzin bitecek.
Benzini bitmek üzere ha.
Şu tepeye çıkacağım.
Çık lan o tepeye.
Çık.
Benzin bitecek çünkü.
Ama ben o fikri nasıl söyledim Hüseyin'im, o çatıya çıkarsan dedim.
Güzeldi abi ya.
La bunu biraz aşağı götürek de adamlar arabamızı görmez.
Ama iki tanesini traktörün şeyinde Hüseyin dı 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 dı.
He ya.
Adamlar diğerleri de nereden atladı daha görmedi Hüseyin'in.
Şaştılar şaştılar. <laughs> Adamlar çok...
Ya.
Abo alanın karşıya.
Alan. Alan.
Versin abi, daha zamanımız var. Bende niye benzin varmış iki tane? Niye siz söylemişsiniz benzin basın diye?
Vallahi mı?
Baksana gözünü sevdim o zaman ya. Rezillikten sabahtan beri uğraşıyoruz.
İki kişi kaldı zaten ya.
He la bunlar iki kişi niye kaldı lan?
AVM mermisi boşa gidecek. Aha kastı.
İyi kastı.
Bak bizden bir adam ölünce hemen win alıyoruz. Lan şu kiti alamayayım ya. Yeri yok anasını satayım ya.
Ya ne diyeceksin ki ne diyeceksin?
Abi 6 tane kitim var, en azından 7 olsun diyeyim ha.
He.
Az.
Biz de bunu yedik abi.
Aha sıkıyorlar.
Aha.
Tepede.
Hı hı. Sıktınız hayatınızı kaybettiniz.
Zaten kaybettiler.
Aha bir tane daha yedim.
Sırtımı dayadım vurdular beni.
Ya Hüseyin sıkı ilerideysin, adam ölüyor. Ben ne anlamıyorum ki bu işi.
Abi yere yatmış. Abi neyle?
Garibim. Abi adam donmuş. Can bas Hüseyin.
Dur dur vurma.
Vallahi de. Vurma Hüseyin.
Nerede adam?
Oo.
Tavaladı la.
Helal olsun ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Tavaladı Hüseyin. Abi baksana adama ya. Adam oynuyor bu oyunu ya. Gidiyor tek başına operasyonlar yapıyor.
Tamam abi.
Abi adam ağacın kenarında can basıyordu.
Zombie Apocalypse.